2025 Toyota Yaris, şehir içi kullanımın en pratik, ekonomik ve modern otomobillerinden biri olarak yeniden sahneye çıkıyor. Toyota'nın kompakt sınıftaki efsane modeli, yeni nesil teknolojiler, etkileyici tasarım dili ve yüksek verimlilikle dikkat çekiyor. Bu video notunda 2025 Yaris'in detaylı incelemesini, teknik özelliklerini, sürüş deneyimini ve neden bu aracın segmentinde öne çıktığını anlatıyoruz. Aracın her yönünü detaylıca konuşacağız, o yüzden videonun sonunda kanalımıza abone olmayı unutmayın, çünkü Ahsans Garage'da sizlere en yeni otomobil dünyası gelişmelerini her zaman ilk elden sunuyoruz. Yeni Toyota Yaris 2025, markanın TNGA-B platformu üzerine inşa edilmiş. Bu platform sayesinde araç hem daha hafif hem de daha sağlam bir yapıya sahip. Tasarım açısından bakıldığında Yaris artık daha dinamik bir duruş sergiliyor. Keskin hatlara sahip ön ızgara, ince led far grubu ve sportif tampon çizgileriyle araç adeta bir üst sınıfa aitmiş gibi görünüyor. Arka bölümde ise modern stop lambaları, dikkat çekici Toyota logosu ve aerodinamik detaylar yer alıyor. Yeni gövde rengi seçenekleri ve çift tonlu versiyonlarda kullanıcıya kişisel tarzını yansıtma imkanı tanıyor. 2025 Yaris'in iç mekanı tamamen yenilenmiş. Daha ergonomik bir kokpit tasarımı, yüksek kaliteli malzemeler ve minimalist bir düzen hakim. Dijital gösterge paneli, 10 inç multimedya ekranı ve kablosuz Apple CarPlay ile Android Auto desteği sürücüye modern bir deneyim sunuyor. Koltuklar artık daha konforlu ve uzun yol sürüşlerinde yorgunluğu azaltacak şekilde tasarlanmış. Ayrıca akustik yalıtım geliştirilmiş, bu da sessiz ve huzurlu bir sürüş sağlıyor. Motor seçeneklerine geldiğimizde, Toyota Yaris 2025'te hibrit ve benzinli alternatifler mevcut. Hibrit versiyon 1.5 litrelik 3 silindirli motoru, elektrik motoruyla birleştiriyor. Toplamda yaklaşık 116 beygir güç üreten bu sistem, şehir içi kullanımda olağanüstü yakıt tasarrufu sağlıyor. Toyota'nın ev şanzıman sistemi vites geçişlerini hissedilmeyecek kadar yumuşak hale getiriyor. Benzinli versiyon ise 1.5 litrelik Dynamic Force motorla geliyor ve manuel veya CVT şanzıman seçenekleri sunuyor. Bu motorlar çevre dostu ve aynı zamanda yüksek performanslı bir sürüş deneyimi vaat ediyor. Sürüş özelliklerine baktığımızda, 2025 Toyota Yaris özellikle şehir trafiğinde çevikliğiyle öne çıkıyor. Direksiyon sistemi oldukça hassas, park manevraları kolay, süspansiyon sistemi ise hem konfor hem dengeyi başarıyla sağlıyor. Yaris, özellikle virajlarda güvenli bir tutuş sunarken, uzun yolda da stabil bir sürüş karakteri sergiliyor.
Toyota Safety Sense teknolojileri sayesinde sürüş güvenliği en üst düzeyde tutulmuş. Adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, çarpışma önleyici sistem, yaya algılama ve otomatik uzun far kontrolü gibi birçok gelişmiş güvenlik özelliği standart olarak sunuluyor. Yakıt ekonomisi açısından 2025 Yaris yine sınıfında zirvede. Hibrit versiyonu ortalama 3.8 litre, 100 kilometre yakıt tüketimiyle oldukça verimli. Bu da uzun vadede kullanıcıya ciddi bir tasarruf sağlıyor. Emisyon değerleri de düşürülmüş, bu da çevre bilincine sahip sürücüler için önemli bir avantaj. Yeni Yaris ayrıca teknoloji açısından da oldukça zengin. Kablosuz şarj ünitesi, akıllı telefon entegrasyonu, dijital klima kontrolü, dokunmatik tuşlarla yönetilen fonksiyonlar ve gelişmiş ses sistemi sürüş keyfini artırıyor. 2025 modelde ayrıca yarı otonom sürüş desteği gibi yenilikçi sistemler de yer alıyor. Bu, özellikle uzun yol sürüşlerinde sürücünün yükünü azaltıyor. Bagaj kapasitesi 286 litre olarak korunmuş, ancak katlanabilir arka koltuklar sayesinde daha geniş yükleme alanı oluşturmak mümkün. Günlük kullanımda şehir içi alışverişlerden hafta sonu kaçamaklarına kadar yeterli alan sunuyor. Fiyat açısından Toyota Yaris 2025, segmentinde rekabetçi bir noktada. Sunulan teknoloji, güvenlik ve performans özellikleri göz önüne alındığında, araç fiyatına karşılık yüksek bir değer sağlıyor. Toyota'nın dayanıklılığı ve ikinci el değeri de bu modeli cazip kılan diğer unsurlar arasında. Sonuç olarak 2025 Toyota Yaris, kompakt sınıfta mükemmel bir denge sunuyor. Şık tasarımı, gelişmiş hibrit teknolojisi, sürüş konforu ve güvenlik donanımlarıyla şehir hayatına en uygun otomobillerden biri olmaya devam ediyor. Toyota'nın kalite anlayışı bu modelde de kendini fazlasıyla hissettiriyor. Hem çevre dostu hem pratik hem de keyifli bir sürüş arayanlar için 2025 Yaris harika bir seçenek. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve en yeni otomobil incelemelerini kaçırmamak için Ahsans Garage kanalına abone olmayı unutmayın. Her hafta sizlerle en güncel araç tanıtımları, test sürüşleri ve otomotiv dünyasından özel içerikler paylaşmaya devam edeceğiz.